Bugün Türklerin ilk kadın hükümdarını tanıyacağız. Tomris Hatun, milattan önce 6. yüzyılda Saka Türklerinin lideriydi ve tarih sahnesine çok güçlü bir şekilde çıktı. Ancak hikayesi sadece hükümdarlıkla sınırlı değil, aynı zamanda cesaret ve özgürlük mücadelesinin simgesi oldu. Pers İmparatoru Büyük Kiros, Saka topraklarını fethetmek için saldırıya geçti. Ancak Tomris Hatun asla teslim olmayacak bir ruhla karşılık verdi. Kiros, onu ve halkını ele geçirebilmek için bir barış görüşmesi teklif etti. Ancak Tomris Hatun bu teklifi kabul etmedi. Aksine ya zafer ya ölüm diyerek savaş ilan etti. Çarpışmalar başladı ve sonuç tahmin edilemezdi. Tomris Hatun stratejileri ve kahramanlığıyla Pers ordusunu diz çöktürdü. En büyük zaferlerinden biri olan bu savaşta Kiros'u bizzat öldürdü ve düşmanını büyük bir onurla yendi. Tomris Hatun'un bu kahramanlık hikayesi Türk kadınının gücünü ve cesaretini simgeliyor. Bugün hala adı direniş ve bağımsızlık ile anılıyor. Tomris Hatun sadece bir hükümdar değil, özgürlük mücadelesinin temsilcisidir.